Selamünaleyküm arkadaşlar. Baharat kapağı nasıl tamir edilir? Size onu göstereceğim. Bunun için bir tane satranç taşı kullanacağız. Ve alt kısımdan bu vida ile sıkacağız arkadaşlar. Plastik topumuzu bu şekilde kestik. Kestiğimiz plastiği bu şekilde vidamıza yerleştiriyoruz. Baharat kapağımızın iç kısmından bu şekilde vidamızı yerleştiriyoruz. Baharatlı kapağımızın üst kısmına da aynı şekilde plastiğimizi yerleştiriyoruz. Bu şekilde plastiğimizi yerine yerleştirdik ve satranç taşımızı da sıkıyoruz bu şekilde. Tornavida ile iyice sıkmamız gerekiyor. Bu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar. Vidamızı iyice sıktıktan sonra arkadaşlar yapıştırıcımızı satranç taşımızın bu bölgesine biraz sürüyoruz. Ve bir tane boncuğumuzu yapıştırıyoruz bu şekilde. Baharat kapağı tamirimiz tamamdır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.